Gelecekte bu bölge büyük bir tırmanış bahçesi haline dönüşecek. Bu yüzeye bakıyoruz. Bu da falezin diğer tarafı. Şimdilik ip inişi için Selmaz Hoca ile birlikte Selmaz Hoca ile birlikte yerler bakıyoruz. Şu köyün adı neydi? Bir saniye.
Hangisi?
Bana biraz bilgi verir misin?
Karşıdaki.
Evet, karşıdaki köyün adı neydi?
İnhisar.
Efendim?
İnhisar.
İnhisar.
Evet.
İnhisar. İnhisar köyü. Şu tarafta.
Sağ tarafta Koyunlu köyü.
Sağ, biraz bağır
Koyunlu.
Koyunlu köyü sağ taraf. Diğer taraf köy. Sizin köy.
Diğer köy Harmanköy.
Harmanköy.
Harmanköy'ün yanında sol tarafta
Köyün çıkış, çıkış yeri mi o? Çıkış yeri.
Çıkış yeri.
Köyün çıkış yeri. Evet.
Giriş yeri.
Burası güney tarafı, kayaları daha sağlam.
Evet hocam. Burası güney tarafı değil ki. Kuzey tarafı.
Değil mi? Baksana kayalara. Hocam. Güney. Güney, kuzey, güney tarafı. Kayaların güney tarafı.